Herkese merhabalar arkadaşlar. yirmi iki Kasım Pazartesi Bursa Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Ee, Bursa'da bizlere ilk koşu iki buçukta e, bekliyor arkadaşlar. on bir safkanın start alacağı bu koşu aynı zamanda altı koşulu bu kısa programın e, ilk ayağı olacak. Handikap on beş dişlere mahsus dört yaşlı Araplar bin sekiz yüz metre kum pistte koşulacak olan bu koşuyla birlikte start veriyoruz biz de tahminlerimize. Arkadaşlar burada e, tek demek biraz zor ama tek sayılabilecek bir önerimiz var. iki e, numaralı Safkan, gördüğünüz Superbird arkadaşlar, Dilba ve start'a kadar kulaklıkla getirilecek olan bu Safkan bizim favorimiz konumunda. Son üç yarışında bir dört üç şeklinde geldi. on iki gün evvel start alan bu Safkan üçüncülükle bitirmişti son koşusunu. Bana sorarsanız tek rakibi burada üç numaralı Safkan olacak, Buğulu Göz. Onun da kulaklıkla e, starta kadar getirileceğini, kapalı gözlük ve dil bağıyla da koşacağını görüyoruz. Mahmut Turan binecek ve üç kilo bir avantajı var arkadaşlar iki numaraya kıyasla. Yine üç numara da tek atılabilecek bir safkan. E, aklınızda bulunsun. E, bu şekilde söyleyebiliriz. Bu safkanın son altı yarışında bir kez tabela dışı kaldığını, bir yarışını çimde koşup üçüncü geldiğini ve kum pistte de iki dört dört bir şeklinde dört kez tabela yaptığını, son koştuğu kum yarışında da zafere ulaştığını görüyoruz bu safkanın arkadaşlar. En son on gün evvel start almış bir isim bu da. Ee, arkadaşlar iki ve üç yeterli bir tercih olabilir ama idman bilgilerine göz gezdirmekte her zaman fayda vardır biliyorsunuz ki. İdmanlarda yirmi yedilerde gördüğüm safkanlar var. yirmi yedi altmış, yine yirmi yedi altmış burada bir kırk bir elli altı, elli altı seksen gelmiş, elli altı gelmiş. Bu safkanlara dikkat edilebilir. Örneğin on bir numaralı Havin Kız elli altı kırk bir yirmi yedi altmış şeklinde gelmiş. Ee, diğer isim yirmi yedi altmışta gelen elli altı seksen yapan beş numaralı Haspınar'ıydı. Ee, onun birazcık daha şansını ben az görüyorum açıkçası burada e, bu safkanı kıyasla, on bir numaralı Havin Kız'a kıyasla. Tabi burada birazcık formlar da önemli. Son dönemde ne yaptıkları. Gördüğünüz üzere burada yüz kırk sekiz günlük bir ara var. Bu sebeple biz bu safkanı öneremiyoruz Haspınar'ını. Ama Havin Kız'da e, birazcık daha e, elle tutulabilir bir yan. Son zamanda on gün evvel koşmuş olması onu burada bir sürpriz tercihi olarak seçmemize neden olabilir. İkili düşünenler için burada tabii ki de iki ve üç numara yine önereceğim safkanlar olurlar. iki numara ve üç numara ikili oynanacaklar için e, tavsiye konumundadır arkadaşlar. E, bir de bir safkan daha var. Burada yedi numaralı Daraba büyük bir sürpriz yapabilir o da yine. E, baktığımızda son iki yarışın kötü koşmuş. En son yirmi bir gün evvel start almış ve bu iki yarışından evvel iki dört iki bir şeklinde gelmiş. dört yarışlık bir tabelayla gelmiş bir safkan. Burada belki o da e, cazip bir tercih olarak e, düşünülebilir arkadaşlar. Ama normal koşullarda iki numara veya üç numara bu yarışı kazanacaktır diye düşünüyorum.
Geçiyorum ikinci koşuya arkadaşlar. on iki safkanın start alacağı bu yarış şart üç, üç ve yukarı İngilizler iki bin metre kum pistte koşulacak olan bir koşu. Bu koşuda bizlerin tercih edeceği ilk e, safkan arkadaşlar iki numaralı isim olmalı. on bir gün evvel start almış Frankenstein ikilisi altı numaralı Gaudi ile birlikte start alıyor. Gaudi elli yedi kiloda olacak. Kendisi altmış iki kiloda olacak safkanın. E, tabii Gaudi'nin çok bir şey yaptığını söyleyemeyiz ama e, burada iki numaralı safkan on bir gün evvel dördüncü olmuştu. E, şimdi bu atın zorlu bir yanı var arkadaşlar. altmış iki kiloda koşuyor olması. E, fakat rakiplerinde de çok fazla e, açıkçası böyle iyi bir safkan olmadığı için burada bizim e, yani elimiz kolumuz bağlı arkadaşlar. En mantıklı tercih burada bu ekürleri yazmak oluyor. E, tabii başka isimler de düşünülebilir. Bunu idmanlardan yola çıkarak ancak anlayabiliriz. Şimdi baktığımızda arkadaşlar bütün safkanların girilmemiş olsa da idmanları burada bir yirmi dörde elli gördüm mesela. Bu çok önemli. yirmi dört kırka otuz altı yirmi çok güzel bir iş arkadaşlar. Bunlara dikkat edilmesi gerekebilir. yirmi dört yirmi elli, elli altmış, dört numara, yedi numara ve on bir numaralı safkanların işlerinin iyi olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şimdi biz iki numara ve iki dedik burada yazılabilir diye. Bir dört numaraya bakalım. Mortadella söylediğimiz isimlerden birisi. Arkadaşlar çim pistte koşmuş hep. Kumda verisi yok şu anda. Güzel bir sürpriz olur. Yakalanabilir. E, iyi bir handikap puanı var. Güven veren bir safkan e, bu açıdan yazılabilir. yedi numara dedik Tlos. Bakalım ona. E, son koşusunu çok uzun zaman evvel yüz otuz iki gün önce koşmuş ve burada yine cazip olabilir ki yetmiş iki handikap puanıyla buranın en yüksek handikaplısı daha da büyük bir güven veriyor. Tabii e, yani kondisyon eksiği olabilir arkadaşlar. Her ne kadar işi iyi olsa da yüz otuz iki gün çok büyük bir aralık. Tercih edip etmemek yine burada size kalmış oluyor. on bir numaralı Goodfellas ise e, son yarışın çim pistte yine uzun bir aranın ardından e, koşacak Safkan. Son yarışın çimde koşmuş. Onu da yine tercih edip etmemek burada e, sürpriz olarak yazmak size kalmış. E, arkadaşlar benim burada size söyleyebileceğim en makul öneri iki ve dört numara şeklinde olur. E, Hellbent normalde önerdiğim bir safkandı fakat dört gün evvel dokuzuncu olduğu için bu atı burada önermeyeceğiz arkadaşlar. E, bir numaralı safkan Atakan abi hem altmış üç kiloda start alıyor hem de e, son koşusunu kötü koşmuştu yirmi sekiz gün evvel. Bu sebeple onu da öneremiyorum. E, yani bu koşu birazcık daha sürprizlere açık bir yarış olduğundan dolayı ben iki ve dört diyorum ama yedi numara ve on bir numarada e, yine bir sürpriz ihtimali olarak yazılabilirler arkadaşlar. Arkaya bu isimleri yazabilirsiniz de yazmayabilirsiniz de ya da dört numaranın yerine yedi veya on biri tercih edebilirsiniz de, bu da bir seçenektir diyorum. Ve geliyorum üçüncü koşuya. sekiz safkanın start alacağı handikap on altı dört yukarı Araplar bin dört yüz metre kum pist yarışı.
Arkadaşlar şimdi burada bizim öncelikle dikkat etmemiz gereken safkan bir numaralı altmış bir kiloda koşacak Çetin Taş'ın bineceği, aprantisi bineceği Güçlü Kan arkadaşlar. Bu safkan baktığımızda son yarışlarına çok iyi geliyor. Son dört yarışın ikisini çim pistte koştu. Diğerlerinde ikincilik ve üçüncülük elde etti. bir otuz yedi yetmiş altı gibi bir derecesi var. Tabi daha iyi derece elde edebilir. Biraz mesafeden dolayı sıkıntı çeken bir safkan, fakat rakiplerinde çok da fazla formda isim olmadığı için e, burada birazcık daha favori konumuna geliyor bizim için. Fakat şunu diyebilirsiniz, ya bu at zaten favori. Ben de bu ismin bir otuz yedi yetmiş altı yapan bir isim olduğu için geleceğini düşünmüyorum. Ben bunu yazmayacağım. Bu çok doğru karşılanabilecek bir fikirdir. Hem de yüksek kilosundan dolayı da böyle düşünebilirsiniz. Bu durumda arkadaşlar daha makul tercihlere yönelmek isteyenler için dört numaralı Eymen Ağa Mehmet Kaya ile elli dokuz kiloda son koşusunun üçüncü olmuş yirmi bir gün evvel bir otuz altı seksen üçlük güzel de bir dereceye de sahip bir isim olduğu için burada yazılabilir diyebiliriz arkadaşlar. Ee, benim önerim burada zaten dört numaralı Eymen Ağa'yı e, tek geçmek yönünde olacak. Ama yanına başka at yazılabilir mi? Yazılabilir. Mesela bu bir numaralı Güçlü Kan olabilir. Hakeza Güçlü Kan olabileceği gibi beş numaralı Yener de olabilir arkadaşlar. Niye olabilir mesela Yener? Tolga Yıldız'la elli sekiz buçuk kiloda start alacak olan Safkan altmış üç gün evvel son koşuda dördüncü olmuş. bir otuz beşlik bir derece normalde yapabilen bir Safkan. Ya bu ne demek biliyor musunuz? Ee, yani bir otuz beşlik bir derece yapabiliyor olmak şu demek. E, zaten kısa bir mesafe. altmış üç gün ara vermiş olsa da Safkan bu kondisyonu kaldırabilir. Bu mesafede kondisyonu. E zaten normalde de bu mesafede çok iyi gidiyormuş. Yani bu yarışı bir otuz beş elli beşle değil de bir otuz altı buçukla da kazanabilir. Anlatabildim mi? Zaten rakiplerine bakın: bir otuz altı seksen üç, bir otuz altı altmış sekiz, bir otuz yedi yetmiş altı, bir otuz yediler, bir otuz sekizler. Yani bu şartlar altında bu Safkan en formsuz halinde bile e, kısa mesafe olduğu için kondisyonu sorun yaşamayacak. Kendisi de bu mesafede iyi gidiyor. beş numaralı Yener burada e, güzel bir e, sürpriz ihtimali olacaktır. Tabi Ganyan'ı ne gösterir bilinmez arkadaşlar. E, yine de aralık bıraktığı için burada en garanti safkan bizim için Eymen Ağa konumunda arkadaşlar. dört numaralı safkan en garanti isim oluyor. E, bunun haricinde tabii ki e, yazılabilecek diğer safkanlar da var. Mesela burada Son Parıltı veya Gençberk gibi safkanlar da tercih edilebilirler. Özellikle Gençberk'e baktığımızda son iki yarışında üçüncü geldiğini görüyoruz bu safkanın arkadaşlar. Ama tabii bir otuz yedilik bir derece, yani tıpkı bir numarada olduğu gibi onun içinde benzer şeyler geçerli. Her ne kadar kilo avantajı olsa da. Tabii bu kilo avantajı elli kiloda koşacak olması ona büyük bir avantaj sağlayacak burada. Belki o sayede bu bir otuz yedilik durumu kapatıp bir otuz altılara düşebilirse eğer, bir otuz altı seksen bile olsa e, galibiyet ihtimali olacaktır. E, tabi burada kim burada belirleyecek arkadaşlar? dört numaralı Eymen Ağa ve beş numaralı Yener'in performansı belirleyecektir.
Bu sebeple ben burada dört numaralı Eymen Ağa tek diyorum ama isteyenler peşine bu bahsettiğimiz atlardan bir tanesini yazabilirler. En fazla iki safkan burada yeterlidir. Benim gönlümden geçen dört ve beş arkadaşlar. Yener'in ben burada bir şekilde iyi koşacağına inanıyorum. Ama diğerleri de tabii ki gelebilirler. Bu yüzden dört arkasına en fazla bir tane safkan şeklinde bir öneride bulunuyorum. Dördüncü koşu yedi safkanın start alacağı şart iki üç yaşlı Araplar bin iki yüz kum pist yarışı. Arkadaşlar bu koşuda e, benim önereceğim safkan açıkçası üç numaralı safkan olacak arkadaşlar. Vital. Şimdi bu ismi sö- söylüyorum. Alican İnci ile Apprentice ile elli sekiz kiloda start alacak bu safkan arkadaşlar. Can Ekürisi'nin bir safkanı son koşusunu yirmi bir gün evvel kazanmış. Bir önceki yarışında bir şey yapmamıştı bu isim. Tabi biraz idmanlara bakmak burada faydalı olur. dört atın idmanı girmiş. Birbirine hemen hemen yakın idmanlar görüyorum. Özellikle iki numara ve üç numara arasında. Ee, tabii üç numaralı Vital bizim önerdiğimiz safkan yirmi salise bir farkla daha iyi yapmış dört yüzünü ve altı yüzünü aynı yapmışlar bu ikili. Ee, baktığımızda e, yirmi sekiz buçuk var, otuz var. Yani diğer işlerde çok iyi bir iş yok. Burada beni zaten tek e, şüphelendiren safkan bir numaralı Can Mendo olacak arkadaşlar. Çünkü e, on iki gün evvel yedincilik elde etmişti ama ondan önceki yarışını kazanmıştı. Bu koşuda arkadaşlar ikili oynayacaklar için bir ve üç numara e, yani çok garanti gibi gözüküyor. Sıralısını bilemem ama bir ve üç, biri birinci diğeri ikinci gelecektir diye tahmin ediyorum. Bu sebeple burada misli olarak beş misli on misli nasıl oynamak istiyorsanız daha çok kazanmak için ikili oynanabilir bu koşuda bir ve üç numaraya. beşinci koşuya gelelim arkadaşlar. sekiz safkanın start alacağı şart dört dört yukarı Araplar iki bin yüz metre kum pist yarışı. Bu koşuda arkadaşlar bizi e, açıkçası biraz zorlayacak bir durum var. Şimdi iki bin yüz metre e, normalde burada sekiz numaralı Kıvraktay tek geçirebilecek bir safkan ama e, son koşusunu beş gün evvel start aldığı için kazanmış olmasına rağmen arkadaşlar iş normalde derecesinin iyi olmasına rağmen beş gün evvel start almış olmasının verdiği bir dezavantajla birlikte bu safkan bizi birazcık şüphede bırakıyor. Haliyle bir idmanlara bakıp diğerlerinin durumu nedir onu görmek istiyorum arkadaşlar. Acı Dilli Fatih yirmi yedi altmış yapmış mesela, yirmi yedi var. yirmi yedi yirmi yedi altmış yani bir on iki seksen bir on iki var elli altı. Ya işlerde çok bir fark yok arkadaşlar. Birazcık formlar belirleyecek. bir numaralı Kalaga ve iki numaralı Acı Dilli Fatih Ekürü start alıyorlar. Ee, bir numaranın açıkçası formu pek iyi değil. iki numaralı Acı Dilli Fatih son yarışlarında tabela yapan bir safkan. Son koşusu çimde koştu. Daha evvel kumda da başarılı olan bir isim. iki otuz bir otuz birlik bir derecesi de sahip. Başka pistte olsa da e, yakın derece diyebiliriz.
Açıkçası burada birazcık daha böyle sürpriz potansiyeli barındıran safkan var arkadaşlar. iki otuz on ikilik bir derece yaptığı için son koşusunda da beşinci olan Cemal Paso Aprantis'in bineceği safkan Baba Menduh altı numaralı safkan. Burada güzel bir sürpriz olabilir. Kalitesiyle Frankly Ateşi belki bir şeyler yapabilir. Daha geçmişten yine iyi dereceleri elde edebilmiş bir safkan. Burada e, şansı olabilir bu isminde. Ama açıkçası bana sorarsanız şu anda burada en ön plana çıkan safkan arkadaşlar sekiz numaralı Kıvraktay, her ne kadar beş gün evvel koşmuş olsa da, ve tabii iki numaralı Acı Dilli Fatih oluyor arkadaşlar. Bu koşu için ikili söyleyemiyorum çünkü gerçekten yakın isimler var. Yani mesela burada Kıvraktay formsuz kalırsa Baba Menduh ön plana çıkabilir arkadaşlar. E, Frank Ateşi formunda olursa e, ön plana çıkabilir. Baba Menduh'un ilerleyen yaşı ona sorun teşkil edebilir ama aprantisi düşük bir kiloda bineceği için bu sorunu bertaraf edecektir. on yedi günlük güzel de bir dinlenme aralığına da sahip ve iki otuzluk bir derece daha geçmişte elde ettiği için, üstelik daha geçen sene yani elde edilmiş bir derece, bir buçuk yıl diyebiliriz hemen hemen şu anki durumuna göre. Ee, yani çok fazla onu zorlayacak bir yarış değil arkadaşlar Baba Menduh'u. Burada sürpriz olarak gelebilir Baba Menduh. Dikkat etmekte fayda var. Benim tahminim o ki burada Acı Dilli Fatih'in performansı ve Kıvraktay'ın performansı Baba Menduh'un kazanıp kazanmayacağını belirleyecek olay. Tabii Kıvraktay beş gün evvel start aldı ve şimdi iki bin yüz metre gibi uzun bir mesafede koşacak. Bu yüzden zorlanacaktır arkadaşlar. Ee, öte yandan Acı Dilli Fatih ise e, burada e, açıkçası şansını deneyecek. El, iyi bir kilosu var. Acı Dilli Fatih biraz daha önde. Ee, burada bir sıralama vermek gerekirse arkadaşlar iki, altı ve sekiz numaradan tercih yapılması gerektiğini düşünüyorum. İki tanesi yazılırsa güzel olur. Ee, Frank Ateşi'nde düşünenler varsa yazabilirler. Kesinlikle yazılabilecek bir safkan. Ama Frank Ateşi'ni galibiyetten daha çok ben plaseye uygun buluyorum. Onu da belirteyim. Ee, burada e, tek bu yarışı oynayacaklar için tercih edilebilir. İkili de tabii ki yine e, Frank Ateşi yazılabilir. Belki ikinci gelirse güzel para verebilir arkadaşlar. E, altıncı koşuya gelelim. Son koşuya. on dört safkanın start alacağı bu koşu arkadaşlar beşte koşulacak. Handikap on beş, dişilere mahsus üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre kum pist koşusu. Arkadaşlar burada e, öncelikle bir işlere bakalım istiyorum. Es geçmeyelim orayı. E, evet şimdi yüklendi. Arkadaşlar bir numara kırk dokuz kırk otuz yedi altmış yirmi beş altmış gelmiş. Tabii kırk dokuz yapması iyi ama devamında tutturamamış açıkçası bana sorarsanız. E, otuz altı seksen gördüm. otuz altı seksen yirmi dört kırk, bu biraz daha iyi. otuz dört altmış yirmi iki seksen, aman Allah'ım, bu, bu çok iyi bir derece. Bu arada geçmişten de önerdiğimiz bir safkan Queen of Flowers muhteşem bir iş yapmış arkadaşlar.
Asla ama asla es geçirmemesi gerekiyor. Bu safkanı mutlaka yazalım. Sweetie Bella yine daha evvelden önerdiğimiz safkanlardan birisi. yirmi üç buçuk ve on iki yapmış. Tabi iki yüzü, iki yüz on iki yine de iyi arkadaşlar. Yani on üç falan yapılıyor normalde. on iki buçuk ya da. Ee, tabi kısa bir iş yapmış olmasına rağmen bu safkan da es geçirmesin arkadaşlar Sweetie Bella. iki ve dokuz bence işlerde ön plana çıkan safkanlar arkadaşlar. Diğerlerini çok da konuşmaya bile gerek yok. Yani otuz dört, altmış ve yirmi iki seksen yapmış arkadaşlar. Yani hani e, inanılmaz bir derece ya. Yani bu rakiplerine çok büyük bir fark atan bir derece. Onu ancak Sweetie Bella zorlayabilir. Şimdi bir bakalım. Bu arada Sweetie Bella altmış kilodayken Queen of Flowers bir de elli bir kiloda start alacak. İnanılmaz bir durumla karşı karşıyayız arkadaşlar. on gün evvel en son start alıp altıncı olmuş bir safkan. Burada Ganyan'ı da eğer düşük gösterilirse bu işlerle bu safkanın kazanmama gibi bir ihtimali yok. Kesinlikle arkadaşlar dokuz numaralı Queen of Flowers'ı yazalım. Kum pistte de daha evvel ikinciliği de olan bir safkan gördüğünüz üzere. Çim pistte de gidiyor ediyor. Ben bu safkanı e, hep tuttum. Zaten şu anda e, bu işlerle birlikte bu safkanın, yani bu yarışı kesinlikle havada karada kazanması lazım. iki numaralı Sweetie Bella rakip olarak yazılabilir. Onu da Muhammed Bir Bilgin binecek altmış kiloda. Yüksek bir kilo ama üç yarıştır kazanıyor safkan istikrarlı. Hep önerdiğimiz isimlerden birisi yine. Arkadaşlar bu koşuda bu ikili yeterlidir. Hatta bu ikiliyi sıralı ikili olarak da oynayabilirsiniz. Burada var değil mi? Yani ikili sıralı ikili aynen oynanıyor. Bir sorun yok. E, oynanabilir. E, hatta tabela bahisler de yapılabilir belki burada isterseniz. E, yani sırasız bir tabela bahis yaparsanız özellikle daha kolay olur. E, yani öyle düşünüyorum. Burada mesela Key of Love üçüncü sıra için yazılabilir arkadaşlar. Başka bir at olarak e, düşünenler için. Bir de mesela dört numaralı Express Kitty yazılabilir. Filberta e, belki beşinciliğe dördüncülüğe gelebilir. Düşünmek isteyenler için bunlar da e, iyi seçenekler arkadaşlar. Ama dediğim gibi iki ve dokuz hem ikili önerisidir hem de e, dokuz numara gelirse arkadaşlar çok güzel para verir. Yani Sweetie Bella üç yarıştır kazanıyor. Bu sebeple muhtemelen favori olacaktır ama bence dokuz numara bu işlerle bu yarışı kazanır arkadaşlar. Ya umut ediyorum ki dokuz numarayı favori vermezler. Biz de güzel bir şekilde tuttururuz. Bu şekilde belirterekten bu videoyu bitirelim arkadaşlar. Şanlıurfa yarışları da tahmin videosu da yine yayında olacaktır. Aynı zamanda yurt dışı yarışları da yüklenecek kanalımıza. Bunu da belirteyim. Ee, bu şekilde bunu da ilave etmiş olalım arkadaşlar, söylemiş olayım. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Yeni katıldıysanız aramıza. Ee, bildirim zilini de açmayı unutmayın. Videoları attığımızda direkt haberdar olmak için size bildirim gelir bu sayede. Hemen e, bizim videomuzu izleyebilirsiniz. Bu şekilde bu videoyu bitiriyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.